Zıp Zıp ile Masal Saati.
Kutup Ayısı ve Bebek Penguen Masalı. Bir zamanlar Kuzey Antarktika'da karlar diyarında yalnız yaşayan bir kutup ayısı varmış. Kutup ayısı yalnız yaşamayı çok seviyormuş, hiçbir arkadaşı yokmuş, kimseye ihtiyaç duymuyormuş. İstediği zaman istediğini yapıyor, kimseyle uğraşmak zorunda kalmıyormuş. Bir sabah kutup ayısı güneş ışıklarıyla uyanmaya çalışırken patisinin kenarında bir şey hissetmiş. Uykulu gözlerini araladığında patisinin kenarında bir yumurta olduğunu anlamış. Ne olduğunu anlam veremeyen kutup ayısı sağına soluna bakmış, tam o sırada yumurta hareket etmeye başlamış. Yumurta çatlayıp içinden minik bir penguen çıkmış. Penguen karşısında kutup ayısını görünce "Anne" diye bağırmış. Kutup ayısı çok şaşırmış. "Hayır minik penguen, ben senin annen değilim. Üstelik ben bir kız bile değilim" demiş. Minik penguen bu sefer de "Baba" diye seslenmiş. Kutup ayısı yine telaşlanmış. "Hayır hayır, ben senin baban da değilim. Ben bir kutup ayısıyım, sen ise bir penguensin. Nasıl senin baban olabilirim?" demiş. Kutup ayısı geçen gece çıkan şiddetli fırtınada yumurtanın yuvasına kadar sürüklendiğini düşünmüş. Bebek pengueni de yanına alıp, "Hadi bakalım küçük dostum, gidip anne ve babayı bulalım" dedikten sonra bebek pengueni sırtını çıkarmış ve yola koyulmuşlar. Kutup ayısı buzların üstündeki her yere, her bölgeye bakmış ancak etrafta hiç penguen yokmuş. Çaresiz bebeğe bakmak durumunda kalmış. Bu uzun süren arayışlar ikisini de çok acıktırmış. Kutup ayısı ikisi için güzel bir yemek hazırlamış. Yemeklerini yedikten sonra uyumak için hazırlanan kutup ayısı bir köşeye yatmış. Bebek penguen ise uyumak için gelip kutup ayısının yumuşak tüylerinin içine kıvrılmış. Daha önce yalnızlığa alışan kutup ayısı, minik penguenin kendisine bu kadar yakın olduğunu görünce kalbinde sıcaklık hissetmiş. Bu saatten sonra penguene bir aile olmaya karar vermiş. Günler günleri, aylar ayları kovalamış. Kutup ayısı minik penguen ile çok mutluymuş. Bebek penguen evin neşesi olmuş. Bir gün kutup ayısı bir buzun üstünde telaşlı bir şekilde bir şeyler arayan iki penguen görmüş. Penguenler kutup ayısına sormuşlar. "Kar fırtınasında yumurtamızı kaybettik. İçinde yavrumuz vardı. Buralarda minik bir penguen gördün mü?" diye sormuşlar. Tam o esnada anne ve babasının sesini duyan minik penguen dışarıya çıkmış. Yavrularını buldukları için çok mutlu olan anne ve babası yavrularını doyasıya sarılmışlar. Kutup ayısına da yavrularıyla ilgilendiği için çok teşekkür etmişler. Bebek penguen anne ve babasına kutup ayısıyla yaşadığı eğlenceyi anlatmış. Kutup ayısı ile arasındaki güçlü dostluğu gören anne penguen ve baba penguen çok uzaklara gitmemiş. Kutup ayısının evinin yakınlarına yuva kurmuşlar. Kutup ayısı o günden sonra bir daha asla yalnız kalmamış. Yeni arkadaşlarıyla sonsuza kadar mutlu yaşamış.
Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.